Olacak çanta.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Çok ağır değil.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar.
Yere atma bak, zeytini kırırsın.
Anne bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Ee, Minecraft'ta Bedwars oynayacağız arkadaşlar. Ee, Bedwars'ımıza baş arkadaşlar. Ee, e, bir dakika arkadaşlar, ben ilacımı içeyim, hastayım da. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, arkadaşlar yarın sabah e, ay, yarın akşam yirmi otuzda arkadaşlar, yarın akşam yirmi otuzda arkadaşlar yayın var. Herkes yirmi otuzda alarm kursun arkadaşlar. Yarın yirmi otuz. Telefonlarınızdan alarmı kurun bakayım. Kur, kurun. Size on saniye veriyorum. Kurun. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet, şimdi kurmuşsunuzdur arkadaşlar. Ee, yirmi otuzda arkadaşlar. yirmi otuzda yarın da cumartesi arkadaşlar. yirmi otuzda hemencik de alarmları kurun. yirmi, yarın yirmi otuzda arkadaşlar e, yayın yapacağım. Yayına geçeceğim. Yayında üç saat iki saat falan arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Şuradan Bedwars'a girelim arkadaşlar. Hızlıca. Şuradan şuna girsene oğlum. Herkes girmiş. Şuna girelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, e, yarın ya son oyuncuda ya da Blox M C'de yayın açarım. Son oyuncuda istiyorsanız e, yorumlara bir yazın. E, şeyde istiyorsanız, e, Blox M C'de istiyorsanız yorumlara iki yazın ya da Craft Rise'de istiyorsanız arkadaşlar yorumlara üç yazın arkadaşlar. O kadar yani. Buradan hızlı bir şekilde toplayalım. Bakın arkadaşlar, tekstür pek güzel. Tekstür pek size tekstür peki göster. Bakın şuradan kay. Ee, adı galiba şey. Adı galiba Markist diye bir tekstür pek arkadaşlar. Yani o tekstür lan hack hack. No please hack. Hack yazalım şu. Ben İngilizce bilmiyorum da arkadaşlar. Ama yine de dinlemez şuradaki kişiler. Hızlıca bir topla topla abicim. Kırıldıysak sorun olmaz. Sadece bizi kır öldürmedi. Eğer öldürecekse de öldürsün. Şu takıma gidelim hızlıca. Şöyle bir gidelim bir dakika şöyle. Bakın bir işlerime bak bak bak.
Ya düştüm. Arkadaşlar tekstür peki de indirebilirsiniz. Güzel bir tekstür. Ve öbür partımıza geçelim arkadaşlar. Evet, öbür partımıza geçiyor. Geçelim. İkinci partımıza geçtik. Arkadaşlar böyle normal sadece montajsız videolar çekiyoruz. Artık montajlara başlayalım derseniz, e, montajlara başlamak istiyorsanız yorumlara on yazın arkadaşlar. Yani böyle e, yani yarın yayında e, Blocks M C'de mi e, yarın yayın son oyuncu oynamamı istiyorsanız bir yazın. Craft Rise oynamamı istiyorsanız iki yazın. E, Blocks M C oynamamı istiyorsanız üç yazın arkadaşlar. Bu kadar ya. Ve e, ve arkadaşlar şey oynamamızı istiyorsa arkadaşlar e, yani e, şey e, neydi ya? E, artık montajlara başlamamı istiyorsanız yorumlara on yazacaktınız arkadaşlar. O, hızlıca yorumlara on yazın ve sonra ben de montajlara başlayayım arkadaşlar. Ama montajlara belki hemen başlamam çünkü hemen başlarsam olmaz. Hızlı şekilde kıralım şunu. Burası hangi takım? Lan burası hangi takım? Galiba bu takım ölmüş gitmiş. Cihan takımı galiba. Hangi takım olduğunu bloklardan anlayabilirsiniz ama ben anlayamıyorum ama şu, bu, bu takım neyse. Hızlıca bir şuradan toplayalım arkadaşlar bloklarımızı. Şuradan da şöyle alalım. Şöyle de T N T alalım. Şöyle de envanter düzenimizi yapalım arkadaşlar. Onu bir dakika, T N T şuraya koyalım. Suyu da şuraya koyalım. Bunu şuraya koyalım. Bunu buraya. Bir dakika, bunu buraya, bunu böyle böyle bir envanter düzeni yap. Şekilli şukullu. Ee, şu takıma şu takıma gitmek istiyorum. Ben bir takım var mı? Bir dakika bakayım şurada. Pink var. Şöyle bir gidelim. Arkadaşlar düşmek istemiyorum. Lütfen düşmeyin. Kırık da değiliz ama e, düşmek de istemiyorum.
Base'de mi? Evet, base'de. Adam base'de. Evet, şimdi şöyle bir çıkalım yukarıya doğru. Az kalsın düşecektim arkadaşlar. Geliyor adamımız. Durmadan ve yükseltmene ihtiyacın yok kardeşim ya. Yok kardeşim. Zaten yapacağını yaptı. Ateş topunu attı. Şimdi yazayım ki. Yok zaten bu İngilizce hepsi ya. Master koymuş adını. Hızlıca o zaman biz de e, şöyle bir şey alalım. Bir sürü blok ve kaplayalım yatağımızı. O zaman arkadaşlar e, bak hızlı, hızlı oluyorum birazcık ben. Tek yapmanız gereken hızlı olmak. Bu videoyu da paylaşacağım arkadaşlar gerçekten. Şöyle bir dakika, şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Tamamdır. Hızlıca gidelim arkadaşlar. Bak daha gelememiş değil mi? Daha bize bile gelememiş. Hiç hız- Of. Ya niye atıyorsun ateş topu? Ya bak atma atma atma. İstemiyorum. Tek yapman gereken ateş topu atmamak. Oğlum bak ya. Gel lan şuraya. Gel lan bak. Şuraya atayım. At at at. Geliyor galiba. Neredesin oğlum? Kankam bak yürü git be. Ya adam beni öldürdü ya. Çıktı. Arkadaşlar öbür partımız son part olsun. yedi dakika oldu videomuz. Gerçekten yeter. Geldi bile. Oğlum bak kaçma. Noob yazalım. <laughs> Noob yazdık. Gelmiyor. Şuradan bak hızlı ol. Uzun hızlıca yaptım blokla. Bir şey yaptım. Kırdıysa kırsın arkadaşlar yani. Zaten bu bir noob. Ne yapıyorsa yani. Noob gibi gözüküyor kardı kardeşimiz. Hadi bakayım hadi. Ben gerizekalıyım ya. Öbür part. Bu part arkadaşlar son part. Yarın arkadaşlar dediğim gibi yorumlara da e, yazacağım. E, yorumlara yazacağım arkadaşlar. yirmi otuzda yayın yapacağız ya. Yarın yirmi otuzda. Yarın yirmi otuzda alarm kurun, hiç unutmayın diye yazıyorum. Siz videoda görebilirsiniz ama hiç belki unutabilirsiniz. Ondan dolayı ben gidiyorum yazıyorum yani şeye.
Yorumlara e, açıklamaya da yazacağım. Açıklama kısmı okumazsanız e, yorumlara yazarım arkadaşlar. Yorumlara bakmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle. Şöyle bir evet yaptım. Şöyle ne yapması oğlum? Hızlıca bir alalım. Tamam. Kasmaya başladı biraz. Neyse olsun. Hızlıca bir gidelim. Kardeşimiz Pro mu? Bir bakalım iyice. Noob Master'di zaten oradaki kardeşimizin adı. Noob değil. Noob'tur yani. Durmadan da ateş topu atıyor. Adam gibi bir savaşsa ne olurdu lan? Ne olurdu? Adam gibi gelsin benden karşı karşıya çıksın gelsin vursun yani. <laughs> Ama güçlük şimdi de. Şimdi yatağımı kaplamam lazım arkadaşlar. Yatağımı kaplamam lazım ama geldi galiba şu an arkadaşımız. Gelsin, kırsın bizi. Kırarsa umurumda bile değil. Geliyor. Çok nasıl yatağımı kaplayacağım? Bak o yatağımı kaplamadan beni kırar. Bak kaplaya bak kas, kastığında arkadaşlar işiniz bitti. Çünkü bak e, ka, bak kasıyor adama vuruyorum bak. Kırdı. Adam bizi kırdı. Bak kası ya adama hiçbir şekilde vuramıyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu ıı, son bir part daha olsun. Ben bu kadar yapmam maalesef arkadaşlar. Son bir part daha olsun. Son bir part. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Yarın yirmi otuzda. Yarın yirmi otuzda alarm kurun arkadaşlar. yirmi otuzda alarm kurun. Yani akşam yapmamın sebebi arkadaşlar bu bu yayını akşam gece yapmamın sebebi arkadaşlar ee, şey yani bu videoyu hızlıca herkes izlesin, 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 izlesin. Sonra da sonra da yayına gelirler arkadaşlar. Ya Twitch'ten yayın aç, Twitch'ten yayın açmamı isteyen e, e, isteyenler de yorumlara on bir yazsın arkadaşlar. Yani öyle. Öyle arkadaşlar. İnşallah yayını yapabiliriz. İnşallah herkes gelir. Bir dakika. Klavye ne oldu lan ya? Klavye bozuldu. Klavye neler oluyor arkadaşlar bak.
Düzgün oyna.
Anne ne diyorsun ya? Bir dakika düşeceğim düşeceğim. Heh, tamam düzelttim. O arkadaş bir arkadaş zaten gitmiş ortaya. Ortaya gidecek kesin. Ben hızlıca kırarım onu.
Kesin ek var. Kesin ek var. Kesin. Yoktur ya. Gidiyorum hızlıca. Adam zaten ortaya gidiyor yani. Başka bir yere gidiyor. Ondan dolayı beni alt edemez. Hızlıca bir blok alayım birazcık. Çünkü arkadaşlar bloğum bitti. Ya arkadaş gelme lütfen, gelme ya, gelme ya. Kanka bak gelme gelme. Tek istediğim sen hani gelme ben. Bak gelme diyorum ben sana, gel. No. Please. Please yazdım. O, düştü bile. Adam düştü bile ya. Adam mal ya. Zaten ben hızlıca şimdi yatağımı kaplarım ama mavi geliyorsa maalesef kaplayamam beni, dur. Dur mavi. Evet gelmiyor. Gelmediği için rahatız. Şöyle iyice kaplayalım. İyice kapla. Yine arkadaşlar. Şimdi yine gelecek. Yine şu benim sevmediğim kişi. Bak gelme kankam, bak gelme. Tek istedim bana gelme men. Tek bunu istiyorum kankam ya. Tek bu. Bu. Bu lan. Yok koyacağım lan. Hadi öl öl öl. Lan kılıç kılıç. Lan ya. Öldürdü beni. Öldürsün, zaten yatağımız kaplı. Kırabilir yine de. Şunu güçlü bir kaplama yapmadık. Geldi. Geldi. Adam bize geldi. Kırsın lan, kırsın. Kır, istediğin kadar kır. Öldüreceğim ben seni. Hoppa. Ve hoppa. Hoppa. Düştü. Tutundu mu lan oraya? Tutundu. Öldüreceğim ki seni zaten. Ben gelme lan. Gelme bak. Bak gelme oğlum. Gelme. Öldürürüm lan seni. Gelme lan. İşte düştü. Düştü. Gri takım kırılmış mıydı? Aa kırılmış. Olamaz. Bittim lan. Hayır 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 bittim. Hayır lan. Ya. Oğlum ya. Uf, uf, lan bittim. Uf, ya. Oğlum keşke suya atlamasaydım ya. Suya at- zaten o kendisi şey olacaktı ya da ben o, onu su kovasıyla alırdım belki yani.
Su kovası alırdım böyle oradan alırdım. Af arkadaşlar bu son o son part demişim, yanlışlıkla başka bir parta girmişim. Video on beş dakika olmuş. Bu, bu son part olsun arkadaşlar. Video birazcık uzun oldu. Olsun arkadaşlar ama. Yani birazcık uzun oldu. Zaten saat şu an on bir yirmi dört. Az sonra okula gideceğim. Ondan dolayı sadece bu videoyu çekeceğim. Bir dakika. Şuradan çalayım, tamam. Şimdi ben arkadaşlar birde gidiyorum okula. Yani yani bir yani şeyde gitmiyorum. Saat böyle bir e, e, saat böyle dokuzda sizin gibi erkek sizin gibi o saatlerde dokuzda falan gitmiyorum. dokuzda sekizde falan gitmiyorum arkadaşlar. Ben birde gidiyorum okula. Öyle yani. Benimki öyle, sizinki de öyle değil. Bu takım gitmiş mi ya? Bu takım hangi takım? Gitmiş galiba. Bir dakika. Pink. Kırayım bir. Zaten gitmiş. Evet, gidiyor zaten. Azıcık bloğum var ama kırabilirim hızlıca. Hızlıca öldürebilirim arkadaşı. Abicim bak. Ge- gelme. Gelme bak, seni çok severim. O kadar çok severim ki. Bak. Bloğum da az kaldı oğlum ya. Git lan git. Git. Blok alayım ben. Git istediğin yere git kankam. Seni şuradan bloğumu alayım, sonra öldüreceğim zaten. Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Benim nickim de arkadaşlar Ali Bayrat. Şurada Blo Blox M C'deki nickim arkadaşlar. Ali Bayrat. E, partiler falan gönderebilirsiniz arkadaşlar. Ben ya kabul ederim ya da kabul etmem arkadaşlar. Benim isteğim de. Hayırdır oğlum, hayırdır oğlum sana, hayırdır lan, hayırdır lan, düştü işte. Düştü arkadaşımız. Hızlıca bir. Hızlıca bir. Arkadaşım şu bak tuzak kuracağım bak. Bunları almaya gittiğinde onun üstüne atlayacağım. Sonra da ölecek gidecek. Al lan al. Hepsini al, hepsini. Aa, zaten bu. Oğlum ya neyse şöyle bir gidelim. Ufa ol, olamaz olamaz olamaz. Çık çık çık.
Evet, böyle kolay öldürebilirim arkadaşı. Gel lan. Gel lan buraya. Hadi öl öl öl. Evet öldü. Öldü tamam. Hızlı hızlı. Sıkır. Lan. Ya. Şimdi öldürecek beni. Bir dakika şöyle su. Olmaz. Olmaz, öldüm ben. Evet öldüm. Su akıttım onu engellemek için ama öldüm. Hızlıca bir bloklarımızı alalım. Bir kez kestim ama yani. Bir kez kestim adamı kardeşim. Kasıyor. Evet biraz kasıyor. Şuradan bana bir şey lazım ya. Su kovası falan. Canım gitti. Ama su kovası alamam çünkü yapıla yeter, yeter lan. Heh, tamam yetti. Yetti. Evet, şuradan bir yapılımızı yiyelim. Suyu, suyumuz, suyumuz da böyle kalsın. Ve şöyle bir hop. Ama suyumuz gitti be. Neyse geçsin, bir şey olmaz, zaten canımız gitmedi. Hızlıca gideyim ben şu takıma. Geliyor zaten. Lan düştüm ya. Uf ya. Geliyor. Geliyor. Bittim ben. Ah, bittim lan ben. Bittim. Bittim ben. Neyse ama hızlıca yapabilirsek işimizi. Şöyle bir şöyle bir şöyle bak bir, bir şöyle şöyle bir bak aldım aldım hızlıca bak hızlı bak hızlı abicim hızlı bak yatağımı kaplayabilirim ama o evet hızlıca kaplayayım o zaman. Geliyor ama kapladık çoktan çoktan arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Şuradan yukarıya çıkalım. Abiciğim, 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 abiciğim derken düştük. Oğlum bak ya. Kardeşim bak yürü git ya. Abiciğim olamaz burada. Buradan gelecek evet. Gelmem ki, gelmem ki oraya hiç gel. Yeşil de geliyor. Bak yeşil de geliyor. İki kişi var şu an karşımda. Gel lan.
Let's go. Let's Let's go V S. Let's go V S. Let's go V S yazdım. Birazcık onu şey yapalım. V S atalım yani. V S man. Please, please. Ç. Okey yazdım. Gel lan, gel artık. Okey abicim, okey abicim, okey abicim, okey abicim, okey abicim, okey abicim ve arkadaşlar videomuz bu kadar. Tam da öldürecektim arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenip like atmayı unutmayın. Yarın da yirmi otuzda yayınımıza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Aşağıda bir e, yorumlarda da bir kanal vereceğim. E, bu bu kanalımda yayın açamıyorum. Yorumlarda kanalı ben oluşturacağım arkadaşlar. Daha önce öyle bir şey yapmış. Tamam ama bilgisayarıma format attığım için bütün hesaplarım gitmişti galiba. Gitmişti galiba. <coughs> Arkadaşlar Arkadaşlar hem de hastayım. Ee, bir geçmiş olsun dileklerini aşağıya yazın ve e, yirmi otuzda yayına gelmeyi unutmayın ve o YouTube kanalıma gelmeyi unutmayın. Oradaki kanalda çekeceğim çünkü bu kanalda video çekeyim, e, bu kanalda canlı yayın yapamıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı o başka bir kanal oluşturacağım ve o kanaldan yayın yapacağım arkadaşlar. E, o kanala gelin ve yayına girin. Yarın yirmi otuzda yayına başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizi seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi öptüm. Bay bay. Bay bay.